Bir telefonda iki tane WhatsApp nasıl kuracağız? Ve iki tane WhatsApp kurduktan sonra iki tane numaradan tek telefonda nasıl kullanacağız arkadaşlar? Bugün bu videoda bunu size anlatacağım. Konu başlığımız bu arkadaşlar. Bir telefonda iki tane WhatsApp nasıl kurulur ve ikisini aynı telefonda nasıl aktif hale getirilir ve her iki kurduğumuz WhatsApp uygulamasından mesaj alıp nasıl göndereceğiz? Bunu bugün bu videoda işleyeceğiz arkadaşlar beraber. Evet arkadaşlar, diyelim ki iki tane sim kartımız var ve kullandığımız telefon tek sim kartlı ve sadece bir tanesiyle <clears throat> WhatsApp kurup sadece o hat üzerinden mesajlarımızı alıp gönderebiliyoruz. Yedekte bir tane sim kartımız daha var ama bunun da WhatsApp mesajları alıp göndermek istiyoruz ama dediğim gibi telefonumuz bir tane sim kart yuvası olduğu için sadece bir tanesini kullanıyoruz. Şimdi şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Telefonumuz bir tane sim kartı destekliyor olabilir ama iki tane WhatsApp uygulamasını bir telefonumuza kurup her ikisini de aktif hale getirdiğimiz zaman diğer sim kartınızdan da mesajları alıp verme şansınız olacak. TutuApp diye bir program var arkadaşlar. Bunların Çin yanılmıyorsam ürettiği bir uygulama. Apple Store gibi düşünün, Play Store gibi düşünün arkadaşlar. Oradan da birçok uygulama ücretsiz olarak indirmemizi sağlıyor. Apple Store'da iPhone'lar için <clears throat> Apple Store'da ücretli olan birçok programları TutuApp'ta ücretsiz olarak indirme şansı veriyor arkadaşlar. iPhone özellikle kullanılan arkadaşlar için son derece iyi bir uygulama. Orada birçok Apple Store'da bulamadığınız uygulamaları oradan da bulma şansınız oluyor arkadaşlar. TutuApp'a girip arkadaşlar oradan WhatsApp yazdığımız zaman WhatsApp olarak birçok seçenek çıkıyor ve en baştaki iki artılı olan WhatsApp uygulamasını telefonumuza indiriyoruz ve telefonumuza indikten sonra arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi telefonumuza indikten sonra da oradan da İki tane WhatsApp ikonunun olduğunu göreceksiniz. Normal sizin kullandığınız ve TutuApp'tan indirdiğiniz iki tane olacak. Ve arkadaşlar bir tane zaten kullandığınız WhatsApp'ınız ve TutuApp'tan da indirdiğiniz WhatsApp'ı diğer telefonunuzu kartınıza diğer kartınızı telefonunuza takıp o şekilde indirdiğiniz WhatsApp'ı da o numarayla aktifleştirip daha sonra kart numaranızı çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Diğer kullandığınız sim kartınızı takıp o şekilde tekrardan kullanabilirsiniz. Bu sefer arkadaşlar sim kartınızı çıkardığınız sim karttan da artık WhatsApp üzerinden mesaj alıp gönderme şansınız olacak. Bir de şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Kızınız olur, eşiniz olur, sevgiliniz olur. Kiminle mesajlaşıyor, kimden mesaj alıp gönderiyor vesairesi gibisinden eğer bir şüphe falan gibi bir probleminiz varsa oradan da o şekilde aktifleştirip onlara gelen mesajları takip edip kimlerle mesajlaştıklarını ve kimlerle konuştuklarını bu şekilde öğrenme şansınız da olur arkadaşlar. Zaten video hazırladım arkadaşlar. Bu konuşmadan sonra video gelecek ve o videodan nasıl indireceğiniz, nasıl kuracağınız ve nasıl aktifleştireceğiniz diye oradan zaten uygulamalı olarak anlatmıştım. O videoda da zaten göreceksiniz TutuApp'ı kurma, nasıl kurulacağını ve TutuApp'tan nasıl WhatsApp, ikinci WhatsApp daha doğrusu indirildiğini ve nasıl aktifleştireceğinizi falan göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağımıza geçelim arkadaşlar. Videomuzu izleyelim hep beraber.